Faruk Bey, eczane danışmanlığı ile ilgili deneyimlerinizde en çok karşılaştığınız ve en sık karşınıza çıkan zorluklar neler?
Tabii çok farklı noktalarda farklı eczanelerle çalışıyoruz. Türkiye'nin farklı lokasyonları. Hastane karşıtı eczanenin dinamiği farklı, alışveriş merkezi eczanesinin dinamiği farklı. Benim en çok rastladığım şey bir, neden değişmesi gerektiğine tam hakim olmadan eczacı danışmanlığı seçiyor. Eğer bu işte fayda göremeyecekse hiç başlamamak gerektiğini düşünüyorum. Ona farklı yönlendirmeler yapıyorum. İkincisi de bir kere teknisyen direnişi. Bu sistemde teknisyeni donanımlı hale getirmek zorundasın. Odalarla yaptığım seminerlerde bunu soruyorum mesela. Sağlık eğitimi aldırıyor musunuz teknisyen arkadaşlarınıza? Ya da kendi içinizde bu eğitimleri yapıyor musunuz? Ne bu sağlık eğitimi? Alerjiyle ilgili bir şey biliyor mu? Yani yüzeysel olarak alerji biraz biliyor mu? Ya da diyabet, diyabetik komplikasyonları, hastalıkların komplikasyonları bunları biliyor mu? Neden önemli? Çünkü karşındaki kişi seni uzman olarak görüyor ve senden bunun bilgisini almak istiyor. Benim en zorlandığım şey eczacının bu anlamda eğitimi biraz pahalı görüp açıkçası oraya yatırım yapmak istememesi. Bunun bir nedeni de işte ben bu kadar yatırım yapacağım, üç gün sonra çekip giderse teknisyen. Evet, bu bir risk her zaman için. Ama bunun bazı hukuki yaptırımları belki olabilir. Bir diğer konu da teknisyen arkadaşlar kapalılar. Ama neden kapalılar? Günde on saat eczanenin içerisindesin ve biz diyoruz ki onlara eve gidince öğren. Adam diyor ki abi zaten yo- yoğunum ve yorgunum. Benim bir de özel hayatım var. Ben niye her akşam oturup bununla ilgili çalışayım? Yaşadığım en büyük zorluk bu benim. Kuralları koyarım, denetimi de organize ederim, finansı da yaparım. Ama gelişimde satışa yönlendirebilmek için altyapıyı doldurmam lazım ya. Burayı bu anlamda dolduramıyorum. Çünkü yapmıyorlar. Ne kadar yapacağız deselerdi. Ne yapıyorum? Ben gün içerisinde daha kısa bir şekilde kendilerini donanımlı hale getirebilecekleri videolar, eğitimler, paylaşımlar yaparak ilerliyorum. Biz mesai saati içerisinde haftada belli bir süre mutlaka eğitime vakit ayırmak zorundayız. Bu benim en zorlandığım ama bu şekilde aşıp da gerçekten çok iyi noktalara geldiğimizi gördüğüm bir aşama örneğin.